Evet herkese merhaba bakın.
Beni yiyin lan. Evet herkese merhaba bugün Saints Row'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bir tuş keşfettim hemen az önce. Bu arada Unlimited Sprint görevine devam edeceğiz. Ee, sonsuz koşma olayı kazanmak için. Kinzie şu an bizden ayrıldı. Üst oka basılı tuttuğum zaman bir parti oluşturuyor. Ee, bizi takip eden kişilerden en yakında olanlar bize yardım etmek amaçlı geliyorlar. Ee, alt oka basılı tuttuğum zaman da bizim bu partiyi bozuyor. Şimdi şuraya gitmem gerekiyor. Bilmiyorum buradan nasıl gideceğim ama. Ha, adadayım değil mi ben şu an? O zaman benim şu güzel emanetlerden birini alalım. Yay. Girdik yine uçuş moduna. Blüp, blüp. Evet, ters gidelim buradan böyle. Şeye benziyor. Kalkan. Balık olan. Kalkan. Acaba bu emanetle ben şu ana gemiye mi girsem, bir dalsam, bir şeyler yapsam? Ha, burayı da ele geçirebiliyorum sanırım. Aynen aynen. O atlamalı yerlerden biri o da. Onu da bir el atmışken, yakınken hazır ele geçireyim. Güzel olur. Sanırsam burada iniyoruz. Evet. Yani en hızlı inme yöntemini kullanıyorum abi. Bu arada glidingimiz de devam ediyor. Şu data cluster'ları da mümkün oldukça fazla toplayayım, hem upgrade'leri yapabilmek için hem de şu yeteneklerimizi güçlendirmek için çok güzel oluyorlar kendileri. Hayırlısıyla. Ama çok data cluster var ya. O ne acaba? Neyse. Hadi şu görevi de tamamlayalım ve artık alalım şu Unlimited Sprint'imizi. Ne istiyor? Damage before time runs out, destroying things. Quick and bonuses. Ee, hasar verecekmişim. Başladık yalnız. Etrafa mı vereceğim, kendime mi vereceğim? Onu bir açıklarsan.
<laughs> Better you than me.
Aynen, etrafa vereceğim. O zaman aa, yapıştır yapıştır şunları.
Only thing more relaxing is dancing.
Tamam ya, yaptık bile hasarı. Hatta şeyi bile geçerim, daha bile fazla yapabilirim. Altın altına ulaşırım canım. iki dakika süre koymuşlar. Tamam, bronzu hallettik. En azından görevi tamamladık. Valla onu ben atmadım. Yapıştır yapıştır.
Bir şeyi gösteriyor şurada yok et diye ama ben ne olduğunu keşfedemedim. Ha, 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 mekik.
Oh, they would have made Gat proud.
Onlar pahalı zaten ya. Var bir iki tane daha mekik falan herhalde etrafta.
Don't worry, everyone loses to me. I think I broke your shit, Zinyak.
Oha, yetmiş beş bin dolarmış be. Amma para ediyormuş lan bunlar. Satsak ya bunları. Öyle bir şey olsa oyuna çok iyi olur. Arabaları kaçırıp satabilsek. Araçları, uzay mekiklerini falan. Cebimiz dolar. Tank geliyor şurada bir tane. Pahalıdır, tank yok et. La pahalı tank kaçma. Şşt. Pahalı mekik. Kaçma.
Eat your heart out, Johnny.
Silver oldu, go go go. Kaçma kardeş. Onu da patlat. Devam devam. Para iyidir, para iyidir. Neredesin eleman? Şşş, bir şey var burada. Bunun arkasında mı o? La? Bu ne?
Whoa, I think I broke a few things. I'm still standing.
Neyse yani dövdük, görevi tamamladık. U F O Mayhem. He. Güzel. Gold'a ulaşmışız ya. Hani tamamlayamamışız Gold'u ama olduğu kadar artık iyi. üç bin beş yüz verdi. Abi bana altı yüz binlik hasar yaptırıp üç bin beş yüz cash veriyor ya. Ayıp lan. O U F O mu açıldı? Ben zaten U F O'yu kullanmıyor muydum acaba? Yep. O zaman Unlimited Sprint açıldı mı? Açılmadı galiba da. Ha, bir tane daha var sanırsam görev çünkü. Hop. Exclusive Orders. Meet Kate on ship. Evet. Yine özelliğimizi almak için e, Kate'le gemide buluşacağız.
Get your nails done.
Kate'le.
I really can't afford another.
Ya sevmiyorum abi şu Kate'in beni hep gemiye çağırmasını özellikleri vermek için. Niye gemiye çağırıyorsun adam? Ben seni buraya çağırayım mı olay alanına?
You know, this all really takes me back.
Biraz takılmak ister misin?
You want to do some more?
Ya bu turuncu arabamın yanında siyah araba pek çirkin kalıyorum be.
Come.
This makes
Ne yapıyorsun? Allah, polise yapıştı.
just like Johnny taught me.
Oo, oo. Oo, araba güzelmiş yalnız, modifiyeli.
Uh, I'm probably gonna.
Arkada da bir tane Quidditch vardı. İşte bakıyorum polis.
Abi trafik var ya. Niye böyle olmuş burası? Bu kadar trafik yoktu oyunda. İş saatine mi denk geldik? Ne yaptık?
Hope I don't get enough.
Bas bas yapıştır nitroyu. Yavaş lan. Şşş, yavaş. Allah!
I wonder.
Devam devam devam.
Oh, man.
Yine yardır nitroyu. Yardır yardır yardır. Buradan böyle.
I'll just.
Abi yol verin. Kornayı nasıl çalıyorduk? Allah. Ha. Polisim ben, polis. Şşş. Neyse geldik ve notorietity'miz yani polis seviyemiz kalkıyor sanırsam inşallah. Hayırlısıyla. Pardon kardeş. Evet geldik. Ha yok, içinden geçeceğiz bunun. Tabi bir dakika ya, bunlar ne yapıyor burada? Şşş. Ne yapıyorsunuz? Saint şişeleri. Yep, yine geldik gemiciğimize. Hayırlısıyla. Haşa gençler, haşa. Merhaba. Kate ver.
We've all had enough of Zinyak's shit.
Şşş.
Do this, and you can set your own terms in this fight.
I need every advantage I can get.
Oo. Alabildiğim her avantaja sahip olmalıyım. Daha doğrusu ihtiyacım var dedi. Ve biraz para ve ardından Unlimited Sprint aldık. üç yüz gibi koşacağız şimdi. Bin hemen. Bin hemen emanete. Matrix mode on. Çıkış kapıları. South kapısından mı çıksak? Aynen, South kapısından çıkalım. Go go. Hazır biraz paramız varken gidip silahlarımızı mı upgradelesek acaba? Yoksa önce kendimizi mi birazcık upgradelesek? Bakalım ne kadar paramız var. Şu bankadan da para çekelim. Buraya nasıl para doluyor bilmiyorum ama hani bir şekilde para geliyor ve çekiyorsun buradan parayı. elli iki bin paramız var ve yuh güzel. Bakalım daha çok para verebilecek yan görev var mı? Bu kamera ne? Ha, screenshot çekiyormuş. Gerek yok öyle bir şey. Ee, bakalım yan görevlerden iyi para veren. on üç bin beş yüz. Semi shotgun veriyor. Hacking extra time. Tamam, o zaman e, ana görevimize devam edebiliriz. Ondan sonra da yan görevleri yaparız. Bakalım neyi güçlendirsem. Stamina increase.
Ee, stamina barı bayağı arttırıyormuş. on iki bin istiyor. İyi ya, stamina bar işe yarıyor, hani arttıralım. Başka ne arttıralım? Can. Evet, en önemli upgrade'ler can. Ama şu an can olarak upgrade'leyebileceğim bir şey yok çünkü kapalı. Ve damage. Ya damage olarak hani bu çok az bir etki ediyor diye yazıyor bunlar. Hani ne işe yarıyor, yani ne kadar etki ediyor bilmiyorum da. E, gelen ateş damage'larını, hasarlarını birazcık düşürüyor. Bu da gelen patlama hasarlarını biraz düşürüyor. Hani onları daha sonra alsak da olur diye düşünüyorum. Burada combat için olanlar var. Bu yumruk gücünü arttırıyor. Yani yumruk attığınız zaman insanlar daha uzağa gidiyor. Hani ne kadar işe yarar bilmiyorum da. Ama bunlar da e, silahlarınızın alabildiği mermi kapasitesini arttırıyor. Bu da pek bir gereksiz gibi geldi bana. Eee... Şöyle yapalım o zaman. Gerçi çok pahalı bunlar da. Ben hani bir S M G'nin mermisini yüzde yirmi beş arttırmak için altı bin vermeyeyim boşuna. Araç upgrade'lerine bakalım. Yani direkt gider S M G'yi upgrade'lerim. Daha iyi olur diye düşünüyorum. Ben bu arada o dediğim gibi üst oka bastığımızda gelen, e, takımı da güçlendirebiliyoruz buradan. Onları da daha sonra güçlendiririm çünkü pek fazla kullanmıyorum. Ha, şunu alayım diye düşünüyorum. E, insanların yanından geçtiğimiz zaman insanlar parasını çalıyor. Bu da düşen, e, adam öldürdüğünüz zaman simülasyon veya herhangi bir simülasyon öldürdüğünüz zaman gelen parayı ikiye katlıyor. Sanırsam hani altı bin şu ikisini açsam güzel olur diye düşünüyorum. Bu arada simülasyondan kastım normal insanlarsa da ben katliam çıkartırım. Yani normal insanlardan da iyi para geliyorsa ben katliam çıkartırım. yirmi iki bin param kaldı. Bakalım nasıl para çalıyor.
I wonder where Brad's taking me to dinner tonight.
Şu an para çaldı mı? Çaldı, evet. Yanından yürüdüğümüz zaman insanların para çalıyor. Yani fazla bir para çalmıyor ama para paradır deyip hani Assassin's Creed'de gibi böyle adamların yanından koşarak geçeriz. Hani belki şu adam çok para verecek gibi geçiyor. Kaçıyorsa bir sebebi vardır mesela. Hop.
Huh, good to be the president.
Uhu. Bakalım. Bir simülasyon öldürdüm. Para. Para. Şş. Heh. Para ver. Şş. Karı. Para ver ha. Bakayım. dört yüz doksan birdi, ne kadar olacak? Adam. Karı. Para ver. dört yüz altı mı veriyor abi? Ben bütün paramı buna mı harcadım? Para verin lan. Şşt. İki yıldız oldum zaten. Neyse ya, ben görevime devam edeyim madem. Şu yan görevleri de hatta E, şu koşu challenge'ları gibi olan challenge'ları da yapmak istiyorum ki hem para veriyor, hem eğlenceli, hem yine para veriyor yani. Ha bu arada artık sınırsız koşabiliyoruz değil mi? Yanlış mıyım? Evet, sınırsız koşabiliyoruz. Ama sınırsız zıplayamıyoruz. Ama koşmak da yeterli. Hani. O yüzden koşalım abi. Artık yeni taşıma aracımız Tabanvay. Aa, karşıya mı geçeceğiz? Otobandan koşsak aynen öyle yapalım. Dur dur. Arabaya bak. Ne bu? Bu ne, ilk defa görüyorum. Bin. Abi niye abidik gubidik kapılardan biniyorsun? Bakayım. Temptress. İlk defa gördüm arabayı. Bakalım hızlıysa bu arabayı da editleyebilirim daha doğrusu. Hacklerim, daha sonrasında editlerim. Hani ilk defa gördüm bu arabayı tip olarak. Güzel araba gibi duruyor. Beğendiğim takdirde kullanabilirim. Ya uzaylı kardeşlerim, bir gider misiniz? Abi ne adammışım ya. Hani pek de hoş bir araba değilmiş. Hani öyle fazla artıdan bir özellik yok. Bu arada bir dakika, her şeyi bırakın abi. Bütün olayları bırakın, ben kediyi öldürmeyi unuttum. Ben şu kediyi öldürmeyi unuttum. Kediyi trackliyorum ve bu kediyi öldüreceğim. Trackledim abi. Go, kediye go. Ya bir gider misin uzaylı kardeşim? Allah. Biraz açıktan alayım dönüşü dedim de olmadı. Neyse şu kediyi gidip bir öldüreyim, daha sonra görevime geçerim hemen. Allah. Abi arabayla direğe çarpıyorum. Direğin umurunda değil ya. Ne sağlam bir direk yapmışsınız. Heh, geldik geldik. Ya bir gidin, kedi öldüreceğim.
Sad, sad day for the Saints.
İyi gittiler başımdan be.
Welcome to Mind Over Murder! The rules are simple.
Akıl üstü öldürücü eleman.
Each scoring area contains a variety of floating rings. The color of the ring denotes the type of object you need to throw it through in order to score a point.
Bir dakika, ben mi kedi oluyorum? Yanlış mıyım? Ben mi kedi oluyorum?
Vehicles go through blue, people through green, and the head of our very own Professor Genki through the pink ones.
Ben mi kedi oluyorum? Cidden kedi oluyorum galiba.
Score a point on every hoop within the time limit, and you win.
Ee, belli bir taman zaman zarfı içinde skora oluşun diyor.
Good. It's murder time, fun time.
O, o e, ulaşın diyor o işte elemanları, halkaları kullanarak, ama anlayamadım tam olarak. Ne istiyorsun ki? Telekinesis yapacağız.
Welcome to Professor Genki's Mind Over Murder!
Ha.
Brought to you in part by everybody's favorite alien overlord, Zinyak.
Ha, bunu insanlara atacağım galiba, yanlış mı?
That's right, folks. The Maven of Mascot Mayhem has teamed up with the conqueror of countless galaxies to create an all-new Genki experience.
Target area.
As folks at home know, by exploiting weaknesses in Zinyak's meticulously crafted simulation, our contestant has gained the power of telekinesis.
He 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 he. Tamam lan tamam. Sadece bunu mu atacağım? Ha, bunu atarsam daha çok puan veriyor galiba.
But they will have to master the power of the mind to complete the challenges ahead of them today.
I can now see why the professor was so eager to join forces with Zinyak. This should make for an interesting addition to the Genki family of games.
Right you are, Bobby. So let's meet our contestant, the winner of Genki Bowl seven, and our favorite contestant, the President of the United States.
Oha, biraz büyük bir şey aldım galiba.
Or whatever bits are still floating around in space, right, Zach?
<laughs> Too soon, Bobby. Too soon.
Ha, adamları mı atacağım?
Let's get to the action.
Ha, oraya adam at diyor.
So, Bobby, how do you think the addition of superpowers is going to affect the game?
Aynen aynen. Sen kimsin? Sen gel buraya.
A submachine gun is a fine weapon, but nothing, nothing compares to the unlocked potential of the human animal.
Nereye atacağım abi? Aldım adamı gidiyorum ya.
Super speed, super jump, and moving things around with the power of your mind. I'm expecting high action and lots of flailing bodies.
Adam.
<laughs> Makes you wish you had superpowers, doesn't it, Bobby?
<laughs> Yeni geldi ya taşıdığım adam.
I'm just happy not to be stuck in a vat full of foul-smelling nutrient milk, reliving my worst fears for all of eternity.
Yep. Ha, buraya kapşon atacağız galiba. Kedi kapşonunu.
You and me both, Bobby. You and me both. Knew I'd win.
Sen gel buraya kedi kapşonu. Kedi kapşonu. Abi. Polisler de mi uğraşıyor benimle? Yok. Bu, bu değil. Sen gel.
Your reign of terror is over.
Ha, buraya yeşil adamları atıyoruz. Tam o diğer tarafa mavi adamları atıyoruz. Tamam tamam gel. Yok ama araba istiyor. Değil mi? Ha yo. Mavi araba istiyor.
No mercy.
Galiba.
Do your bobbleheads have prison?
Ne istiyor? Alan nerede? Yok. Bunu mu istiyor? Bakalım. Yok, bunu da istemiyormuş. O zaman bunu istiyor. Başka bir şey kalmadı zaten.
I'm still standing.
Can you imagine Genki and Zinyak flying across the galaxy together, conquering worlds and abducting the biggest badasses each planet has to offer, and pitting them against each other in a superpowered fight to the death?
Yep. Ha, başka bir alana geçeceğim şimdi. Alanları tamamlaman gerekiyor galiba bu görevde, evet.
Bobby, are you feeling all right?
Or they could team up against an army of mascots, flaming mascots armed with rocket launchers and R P Gs.
Tamam. Ölüyorum yalnız.
Jeez, that's a fine dream, Bobby, but as you know, the world's biggest badass was locked away years ago.
Hadi be, adamlar nerede?
True, but we're not allowed to talk about that.
<laughs> No, we're not, Bobby.
Hadi mavi araba lazım. La kötü adamlar nerede? Neredesiniz oğlum? Ha geldiniz. Zahmet oldu. Adam, yeşil adam gel buraya gel. İn şunun içinden ha. Mavi adam. Yok mavi araba.
Knew I'd win.
Mavi araba. Mavi ara. Mavi araba patladı. Mavi araba. Mavi araba nerede? Aman be mavi. Niye patlıyor mavi araba, gol değil. Ha gol değil, hiç yapamadım. Son anda patlayan mavi araba.
Excellent job by our contestant.
Evet sonunda tamamladım. Prof Jenkins Mind Over Murder. Complete. Yep. iki bin yüz para aldık bonus olarak ve on üç level olduk. Güzel. Prof Jenkins Mom görevini mi açtık? Prof Jenkins anası da mı görev yapıyor artık? Evet. Tamam o zaman partı burada bitirelim. Bundan sonraki partta yeni görevimize giriş yapacağız ve bana yine yan görevler verdi. Yanlış bakmadıysam evet. Oo, telekinesisle can çalacağız bir sonraki bölümümüzde. Çok eğlenceli olacak diye düşünüyorum. Bu görevi muhakkak yapacağım. Can çalmak çok e, ihtiyacım olan bir şey ki canım çok az, yani can problemi yaşıyorum kapışırken. Ondan sonra da primary görevimiz, ana görevimiz olan Zero Cool yapacağız. Ee, bir sonraki partta görüşmek üzere. Devamını gelmesini istiyorsanız like deyip yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.